Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla Brawl Stars'ta
Çok şey
<laughs> oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Yeni
Hemen bana Jacky çıktı.
Kamyoncularla öyle bir kankisin ki.
Arkadaşlar, şu anda videoyu durduruyorum.
Ötekini ver. Ver çakmağı ver.
Arkadaşlar, yeni bir Ay, ben videoyu
Verenler. Ama sen hayır, ben yapma dedikçe gözümün içine baka baka yapayım. Arif gibi ya. Kaldır şunu şuna rahat.
Ben rahatını iyi.
Boynuma cebine.
Acısın.
Kalk dedim lan. Kalk lan boynuma cebine. Almazsan al. Hayır, hayır.
Niye deme, bunlarla mı uğraşacağım? Herkesin elinde bir
E git telefon, git şeyini aç.
Ben açmayayım bir şey ya. Ben telefonla işim yok.
Arkadaşlar,
Hayır, şey, haberlere bak. Haber, televizyonu aç.
Bu arada bu video YouTube'a gidecek arkadaşlar. Annemin sesini duyduysanız sizden çok özür diliyorum.
Hiç de özür dile, ben aşağılar hepiniz geberin.
<laughs> Anne, video, anne, YouTube'dan telif yiyebiliriz. Telif yersek para cezası.
Arif.
Ne yapayım, annemi sessiz tut baba. Konuşturma annemi.
Seni istiyorum, takma.
Bak, seni Show Haber görebilir. Bu videoyu herkes izliyor. Bana Smoke on the fire. Boom. Olacak işte iyi. Olacak işte iyi. Dekon.
Annemizi verdik, lafı çöpe bile gitmiyor. <laughs> Ali var. Yaşlılara daha çok geliymiş demek. Çöpe bile gitmez diyor. Burnunu bile çıkarmaya. Ay çok güzel. Keşke onunla ne alakası var? Kadir Usta bulaştır gene dışarıdan yapıyor. Kadir Usta sen beklemedin, görmedim daha. Bak kesinlikle kesinlikle buraya gitme. Herkesle tokalaşma. <laughs> Haberler dinleriz zaten.
Hacım, bırak şu telefonu, ver. Ver.
Kesme kuzum, kesme. Tırnak makasınla kes. Tırnak makasınla kes. Ha, bıçakla kes, tırnak makasınla kes. Bir de ne yap biliyor musun kuzum? Ende yaracığına krem sür.
Ciddi misin sen?
Şimdi arkadaşlar telefonunuza bakın. Telefon dedim.
Vay vay vay. Adam sinirine bak.
Tipini sokam. İntikam. Yakın olacak bir şeydir intikam. Ve arkadaşlar 80 deney puanı olduk. Evet. Evet. Başardım. Arkadaşlar bakalım. Selen'le kaçız? Evet. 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 Oha, o 8. Benim şunu alasım çok vardı. Evet, aldım. Kralız, kral, kral.
Hadi Kadir, sen şeyleri kontrol edelim. Ha, buraya getir.
Arkadaşlar bu maç bitsin çıkacağım. Videom çok kısa olacak ama neyse.
Ellerim her yer acıyor yani, her yer.
Her yer. Yara bere olmuştur şu an. Allah korusun.
Çatlamış. Şunlara bak, Allah'ım Allah'ım.
Bu kuzucuğum Allah korusun yaradan Allah.
Ben ya.
Çık oradan.
Evet, kısa bir reklam arası veriyorum. Az önce C şıkkı dedik ama gözlerin A der gibi gibi. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Zeynep Yılmaz ve Ruhakana Rugunda. Ruhakana Rugunda kim lan? Uganda Başbakanı. O zaman Zeynep Yılmaz'ı arıyoruz.
Nasılsın? İyi. Allah senin bin türlü.
Ne hadi?
Nasılsın?
Sana ya. WhatsApp'a gir. Sen kontrol et.
Hayır, sen şimdi ben kontrol edeceğim de sen şimdi bir tane mi deneme yaptın? Adam bana kaçıncı denemeyi gönderdi? Şu televizyonu bir kapat gel ilk önce. Kalk aşkım hadi. Hadi anneciğim. Kız lan. Kız. Kız. Abin bir yere gelmek isteyin sen geri götür. Kız.
Denemeyi yırttım.
Kız dedim. Tam kapat anneciğim, tam kapat. Tam kapat çocuğumu, etme anneciğim. Elektrik sarfiyat zaten. Şimdi 2 ay bir de ödemeler kapatılacak, her yer iflas eder. Ha, getir. Kız lan. Kadircan, bu Adem Hoca bana kaçıncı deneme sonuçları şeyi gönderiyor.
Kader.
Biz kaçıncıyı çözmemiz lazım aslında. Sen oldun mu şimdi? Üye oldun mu? Hangisi bu?
Oh anne, 8 A'ya girdim.
8A değil ki. Anne Adem Hoca.
Sen Adem
Adem Hoca'ya girdin. Ha, ben. Dur 8A. Ha.
Senin benim yıkandı ya. O evet o.
Ha, cevap anahtarı Adem Hoca. Şu da var bir.
Evet işte.
Bu mu?
Evet.
Hadi. A. Deneme sınavı. LGS özel. Bu ne? B, A nerede? A nerede?
A kitapçığı var, bir de B kitapçığı var.
Tamam.
İkisi de B bunun.
Ha.
Ama Türkçe, matematik falan hepsi burada.
A nerede o zaman?
Anne, A farklı. Mesela deneme sınavında yan yana oturan birine A veriliyor, birine kopya çekerken zor olsun diyor.
Ha.
Birine, hani birine diye sorarsa onda bir farklı, onda Sen, ben söylüyorum, sen kontrol.
Tamam, ben kontrol edeceğim, sen mi?
Bun A'da bir A.
Emin misin?
Evet, Türkçe söyleyeceğim.
Hadi.
D, A, C. D.
A.
D.
A. D mi?
D anne, D diyorum. D.
Ha, 2.
A. C.
Evet.
C.
Evet.
C.
Bir dakika. 5 mi?
Aha, B.
5 C mi?
C.
Yani tik.
A, 6 A. 6 anne, 6 soru sayısı.
Ama ben karıştırıyorum, bir dakika.
Sen nasıl karıştırıyorsun?
Aa, ben şuraya Ha, 7.
Beş, İkisi de doğru sonuçta, fark etmez. B.
Evet.
A.
Yanlış.
A.
Bir tane yanlışım çıktı.
A. 9.
Ha.
B.
Bir tane yanlışım var şu anda.
10C. 10C işte, tamam doğru.
Bir dakika, ben sen gibi hızlı değilim. Evet.
11B. Ben şimdi Türkçeyi bitirdim.
Evet.
Sosyalde bitirdim.
Evet.
12C.
Evet.
13B.
Evet.
14B.
Evet. Bir dakika, bir dakika çocuğum.
15D.
Ha, bu iki haftalık tatili göz önünde bulundurarak hazırlanacak sorular. LGS sorular.
Daha mı zor?
Daha kolay. Deli. Heh.
Olur mu? D.
Bilmem. Öyle dedi.
C.
16 mı?
Aman değiştirdim ben anne 16. Evet. 16 16.
Dur 14'ten bir giriş yapalım.
Anne 10 B tamam o doğru.
14. Tamam.
15'te 16 10
15. D tamam doğru.
16 B doğruymuş bu da.
B tamam.
17 A.
17.
A A A.
10, 17 A işte.
Ya adam
Ben değiştirdim.
A. Aha, öyle dedim.
tutmuyor kardeşim.
Ha. 8.
18 B.
2 2 yan.
19 D. D yaptım yani.
Bir şey düşündüm şu an
2 soru.
20 A bu kesin yanlıştır.
oyunu.
Bu ben çünkü sorudan değiştirdim.
20 A mı?
B A.
Evet, kazandık.
Yanlış yani değil mi?
Aynen.
Ha. Tamam.
Sosyale geç.
Arkası sosyal değil mi? Aha, tamam. Evet.
C D C.
Tam
Doğru.
D.
arkadaşlar 12
Doğru.
Sen D de.
dakikada bitiyor video.
Doğru doğru. Doğru.
D. C.
Doğru. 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 D doğru. 6 soru aklımda tutarım anne.
Bak bir de tutamazsın.
Tutarım.
Oh, it's my
Evet.
A B.
hair.
Doğru.
Deneme anne, ben senden fazla deneme kontrol.
Doğru. Evet. 10.
D.
Doğru.
Profesyonel oldum.
Bir din kültürüne geç.
Dini anne 3, 6 sınavda biliyorum dini onun için.
Aferin çocuğuma.
Dinci 6 4 tane çikolata aldım ona.
Aferin benim çocuğuma. Heh.
D C A
Evet. Evet. Evet.
C A B.
E, evet.
Arkaya geçsene anne. İki soruymuş gibi geliyor değil mi? Bir soru B ya doğru.
B, evet. 7.
A, B. D A B B A A B.
A yanlış. Tamam. Hmm.
Anne A bu B.
Ya A, B demeyeceksin işte. Doğru veya yanlış diyeceksin.
2 saat anne bir tutamayın.
Ha, doğru.
At geç ya, B doğru.
Ha.
10 neymiş?
10.
10 C tamam.
Tamam.
Direkt bil.
İngilizceye geç.
İngilizce boş olmadı İngilizce herhalde.
Tamam olsun. 1.
C A B
Evet. Evet. B. Bu B.
B B işte.
Doğru yani. Ha. 4.
C
Yanlış.
Evet. C C boş bıraktım.
Bu boş mu?
Bu C C yazdım ben buraya.
İşaretlemeyeyim ha. Ha, boş bıraktın ha.
Boş.
Ha.
Geç.
6 A.
Evet.
7 C.
Evet.
8 D.
Evet.
Baby shark da da
9 A.
Evet.
10 D.
da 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 baby shark da da da.
Bir yanlış bir boş İngilizce.
Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma.
Fenden başlayalım, matematikten. Matematikte çok boşum.
Ah kardeşim ne yapıyorsun?
Matematikten başla ya. Kaç tane soru?
Şunu golü nasıl yiyorsun?
Tamam başla.
12 net.
Başla, hangisi varsa başlayalım.
12 net iyidir. 12 soru olsa iyidir.
Hayır, hadi başla.
A D
Evet. Evet.
C.
Evet.
Nerede? Ya teyze.
Aç aç. Aç teyze.
Ne teyzeymiş ya?
Dördü söyle. Dördü söyle.
C.
C mi?
Evet.
Ha, tik tik attım.
Deneme kontrol ediyoruz teyze. C.
Tik attım, tamam.
Teyzesiz günahı.
5. Sus be! 5.
Neyse.
B.
B ama de D. 5.
Ha B B 5 B.
5 B. Yanlış değil mi bu?
Aynen.
Bu yanlış. 6.
B.
6 B.
Tamam teyze. Görüşürüz.
Hadi gülüm, deneme kontrol ediyoruz. Görüşürüz. Hadi iyi geceler. Allah'a emanet ol. Hadi dikkat et. Yarın nöbet evdesin değil mi? Oh iyi. Oh iyi. Hadi bakalım bir gün daha evde dur. Hadi görüşürüz. Hadi Kadir'cim söyle.
Soru işaretlemişim. Atla atla.
6.
Abi şunu kapat.
Boş mu bıraktın? Boş mu bıraktın?
Arif.
Boş bıraktım bu iki sayfa.
Arif. Kapat onu.
9. 9.
Bitiyor zaten.
Kaç soru boş bıraktın?
Kapat.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Dur abi, sen kaç soru boş bırakmışsın?
Anne hatırlamıyorum.
1, 2, 3, 4 soru boş bırakmışsın.
En son annem.
Tamam geç.
En son.
5, 6. Buna geç, 13 söyle. 6 soru boş bırakmışsın.
13 C.
Kadircan, 6 soru boş bırakmak hiç hoş bir şey değil, ben sana söyleyeyim.
Görüşürüz arkadaşlar.
14.
Bugünkü videomuzda böyle oldu işte.
14.
A.
Doğru.
15 B.
Yanlış.